Merhaba arkadaşlar. Bugün Excel'de ortalama hesaplama nasıl bulunur? Bunu öğreneceğiz. Ee, öncelikle daha önceden hazırlamış olduğum ders listesi ve bu derslere ait sınav ve proje notlarının bulunduğu tablo üzerine işlem yapacağımı belirtmek isterim. Elimizde hazır olsun diye bu şekilde bir düşünce yaptım. Ve anlatımı en basit şekliyle yapmaya çalışacağım. Yani pek kafanızı karıştırmamaya çalışacağım. Ee, dilerseniz şimdi başlayalım. Ee, Excel'de birden farklı şekilde ortalama hesaplanabilir. Yani benim şu an için aklıma üç şekli geldi. Bunu detayını incelediğimizde daha farklı ortalama hesaplamaları karşımıza çıkacak zaten. Ee, öncelikle birinci hesaplama yöntemi olarak e, otomatik ortalama kullanacağız. Bunu hemen e, Excel'in ilk ana sayfası üzerinde açtığımızda burada otomatik toplam ibaresi vardır. Bunun yanındaki oka bastığımda toplam ortalama sayıları say, en büyük, en küçük değer işlemi. Ben burada ortalamayı kullanacağım. Buna bastığımda otomatik olarak B ikiden E ikiye kadar olan değerlerin hepsini hesapla ibaresi gelir. Ve ben burada Enter'a bastığımda otomatik olarak ortalamasını almış olur. Birinci hesaplama yöntemimiz bu. Ee, ikinci hesaplama yöntemi olarak fonksiyon ile, yani ben bu direkt buraya fonksiyonu yazarak bir şey çıkartabilirim. Aslında birincide de bu fonksiyon, e, işleme dahil olur ama biz direkt otomatik olarak seçtiğimiz için elle herhangi bir şey yazmıyoruz. İkinci hesaplama yöntemine buradaki F X butonuna bastığımda bana otomatik olarak gelir. E, ortalama yapacağım için fonksiyon tanımından gelir. Seçip bunu fonksiyon bağımsız değişkenleri ibaresi gelir. Yani burada ne demek istiyor? B ikiden F ikiye kadar mı? Hayır, ben E ikiye kadar istiyorum. Bunu buradan F yerine E yaptığımda bakın burada değerlerim zaten otomatik olarak geldi. seksen, doksan, yetmiş beş ve yetmiş sekiz. seksen, doksan, yetmiş beş ve yetmiş sekiz. Ve tamam butonuna bastığımda yine otomatik olarak hesaplamış olurum. Diğer bir yöntem ise eşittir diyorum. Elle ortalama yazacağım. Burada bu arada ben Excel'i Türkçe kullandığım için Türkçe anlamlar kullanıyorum. İngilizce ya da farklı bir dil kullanıyorsanız eğer o dildeki e, anlamını kullanmalısınız. E, şu anda ortaya yazdığım ortalama otomatik olarak geldi. Ne geldi? Eşittir ortalama, parantez açtım. Ve işlem yapacağım değerler. Mesela burada sayı bir, sayı iki aralarında noktalı virgül var bakın. Yani her değer için arasına noktalı virgül atmak demek bu. Yani ben her bir değer seçtiğimde arasına noktalı virgül atar. Yani B iki noktalı virgül, C iki noktalı virgül, D iki noktalı virgül, E iki.
Parantezimi kapatıyorum ve Enter'a basıyorum. üç ortalama değerimde de üç farklı yöntemle de aynı değeri buldum. Noktalı virgülün, buradaki kullandığımız noktalı virgülün iki noktadan farkıysa iki noktada iki nokta üst üste kullandığımızda yani B iki ve E iki, yani B ikiden başla E ikiye kadar bütün değerleri otomatik olarak hesaplanacak yerler, hesaplanacak yerlerde iki nokta üst üste kullanılır. Ama noktalı virgülde ise B iki, C iki, D iki, E iki yani belirttiğim her alanı hesapla ibaresi. Yani ben buradan mesela D ikiyi yani projeyi çıkartabilirim hesabımı yaparken. Bakın buradaki, e, kutucuğun renkli alanı gitti. Enter'a bastığımda otomatik olarak değişti. Yani noktalı işaretin amacı, asıl amacı burada istediğim her satırı farklı, aynı, e, istediğim her sütundaki satırı farklı satır sütunlarda olabilir, farklı yerde olabilir, hiç önemli değil. İstediğim alanı ekleyebilirim. Diğer alan, e, iki nokta üst üste de böyle bir ibare kullanamıyorum tabii ki. Enter'a bastığımda tekrardan aynı değeri sağlamış olurum. Ve bunları aşağı kadar bütün dersleri hesapladığımda sağlamasını yapıyorum, acaba farklı bir hesap yanlışlığım var mı diye. Bakın gördüğümde hiçbir farklılık yok. Demek ki üç hesaplamadaki ortalama yöntemini de kullanabilirim. Ee, bugünlük anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, bir sonraki anlatımımızda görüşmek üzere. İyi günler.